Şimdi ortada bir şey var, bana anlatmıyorsunuz. Anlatsanız da böyle geçiştiriveriyorsunuz. Ama nedir bu haliniz?
Anneme sorsana anneanne.
Soruyorum.
Anneciğim, okulda cinsel içerikli bir flash disk bulundu. Bu flash diskin Metehan'a ait olduğu ortaya çıktı.
Ay!
Olay biraz büyüdü. Adli makamlara kadar gitti. Şimdi de Ömer Metehan'a bir şey olmasın diye suçu üstüne aldı.
Ne diyorsun kızım sen? Cinsellik, minsellik. Ne anlatıyorsunuz bana? Metehan'ın mıymış o?
Çocuk benim değil diye çırpındı. Ama annem dinler mi? Hemen kurula söyledi.
Bir şey var, anlatmıyorsun. İnat ediyorsun. Ama artık ben de üzülüyorum. Belki birlikte bir çare buluruz.
Anne senden sakladığımdan falan değil. Can sıkıcı bir konu. Okulda çok sevdiğim, güvendiğim bir öğrencimle ilgili.
Seni bu kadar sıkıntıya soktuğuna göre mesele büyük.
Evet anne, biraz öyle. İçinde çok kötü görüntülerin olduğu bir flash disk bulduk. Ama anlatamayacağım kadar kötü.
Ay, ay Kıvılcım ne diyorsun? Bu teknoloji hayatımızı bir yandan kurtarırken bir yandan da mahvediyor. Ay küçücük çocuklar nasıl böyle bir şey yapabiliyorlar anlamıyorum.
Maalesef anne.
E peki bu görüntüleri bu çocuk mu çekmiş?
Bilmiyoruz. Yani çekmediğini söylüyor ama flash disk de ondan çıktı. Yani çok karışık bir konu anne, boş ver ya. Konuşulacak bir mesele değil şu anda. Ben de nasıl işin içinden çıkacağımı bilmiyorum.
Kıvılcım, bu çocuk Metehan mı yoksa?
Ha sen biliyordun.
Ben olayı biliyordum ama Metehan'ın olduğunu bilmiyordum.
Sen şimdi annen haklı falan da dersin.
E öyle. Yapması gerekeni yapmış. Böyle bir durumda kimse kimseyi kayıramaz.
Kimsenin kimseyi kayırdığı falan yok zaten. Ya Metehan yapmadı diyorum size. Adalet dağıtmak size mi kaldı ya?
Çimencim bak, ben gerçekten çok üzgünüm. Hatta hepinizden çok daha fazla üzgünüm. Ama böyle bir şeyi gizlememi nasıl beklersin sen? Çocuğunun suçunu örtbas eden ailelerden ne farkım kalır o zaman benim?
Anneciğim Metehan'dan bahsediyoruz.
Kim olursa olsun yavrum.
Yok ben size inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum size. Afiyet olsun.
Çimen gitme bir yere, gel otur yemeğini bitir.
Anne bırak, Allah aşkına bırak gitsin. Ne hali varsa görsün. Benim artık kimseye bir şey anlatacak halim kalmadı. Bırak.
Alev arıyor. Söyleyelim mi?
Söyle anne, nasılsa duyacak.
Alo.
Sönmez Sultan, menüde ne var? Allah ona göre geleceğim çünkü. Beni açmazsa dışarıdan yemek söylerim.
Alevciğim sen hemen buraya gel.
O sesin ne öyle ya? Biri mi öldü?
Allah korusun. Gelince anlatırız. Hadi gel.
Ben çatlarım gelene kadar, anlat işte.
Ömer gözaltında. Okulda Metehan'la ilgili bir durum olmuş. Polisler karışmış falan. Gel işte.
Ya ne diyorsun anne? Tamam, geliyorum ben hemen.
Hadi yavrum.
Ay elim ayağım titredi ya.
Anne ben böyle duramayacağım.
Ne yapacaksın?
Yani bir gidip bakacağım. Belki Ömer'i görme şansım olur, bilmiyorum ki.
Kızım saçmalama.
Anne ben burada böyle mümkün değil duramam. Alev'e gelince anlatırsın sen durumu.
Peki iyi haberler ver bize hadi.
<clears throat> Pardon memur bey, ben Ömer Ünal'ın nişanlısıyım. Bir 5 dakika kendisini görebilsem mümkün mü? Uzaktan da olsa.
Maalesef bu mümkün değil.
Peki benim burada olduğumu söyleseniz en azından haberi olsun. Lütfen, çok rica ediyorum.
Tamam.
Sabaha kadar da burada onu bekleyeceğimi söyler misiniz? Onu görmeden hiçbir yere gitmeyeceğim.
Tamam. Nişanlınız geldi. Sizinle görüşmek istedi ama bu mümkün değil.
Tamam.
Sabaha kadar da burada bekleyeceğini söyledi.
Sağ ol.
Benlik bir mesele yoksa çıkıyorum hayatından bu akşam derhal. Artık beni kötü hatırla. Ne bileyim hatırlanacak bir şey kaldıysa. Güvendiğim şu dağlarda orman
Seni çok özledim. Buluşsak mı gizli gizli, ne dersin?
denen şey göğsümün bıçakları
Lütfen biraz gülümse artık. Olan oldu. Biz kötü bir şey yapmadık. Seni çok seviyorum.
Niye baktın dargın dargın,
Sen harika bir adamsın biliyorsun değil mi?
Öyle miyim gerçekten?
Evet öylesin gerçekten.
Niye baktın dargın dargın, Neşene ilahlar gibi taptım. Niye baktın
Seni şu an hiç bırakmak istemiyorum.
Ben de senin yanından ayrılmak istemiyorum. Ama bir süre böyle idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Liseli aşıklar gibi.
<laughs> Evet.
Seni seviyorum.
Benlik bir mesele yoksa çıkıyorum zıvanadan. Demişsin ki güzel adamdı, ah, gülüyorum numaradan.
2 dakika müsaadeniz var. Kıvılcım.
Ömer, iyi misin?
Sen burada mı kaldın?
Evet, seni görmeden hiçbir yere gidemezdim. Ya bana kızgınsın biliyorum ama ne olur ya ben ne sana ne Metehan'a zarar verecek hiçbir şey yapmadım, yapmam da yapamam da Ömer.
Düne kadar öyleydi.
Ha, lütfen bunu bana yapma ne olursun. Bak bu olay açığa çıkacak, bu konu kapanacak, bugünler hiç yaşanmamış gibi olacak. İnan bana.
Kıvılcım. Benim derdim oğlum. Kendim değil. Acaba onun içinde açmış olduğun yara nasıl kapanacak bunu hiç bilmiyorum. Şimdi gitmem lazım benim. Avukatımla görüşeceğim.
Bugün gözaltı süren bitiyor. Çıkabilirsin. Ya istersen gelip seni alırım.
Gelmene gerek yok. Çıkınca görmek istediğim ilk kişi oğlum. Gidelim.
Ayşe günaydın. Birazdan okula geleceğim ben ama senden gelmeden önce bir şey rica edeceğim. Bugüne kadar okulda yapılan aramalarda bulunan malzemelerin bana bir listesini çıkarabilir misin? Belki oradan bir şey bulabiliriz. Ben bir saate okulda olurum. Tamam, hadi kolay gelsin. Buradan bir şey çıkması lazım. Ben bu yüzden Ömer'i kaybedemem.